Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ada'yla yine oyuncak oynayacağız. Harika bir evcilik hazırlayacağız. Çünkü bugün Lola'nın evine kim gelecek?
Chelsea gelecek.
Chelsea gelecek ve biz hemen havuz doldurmaya başlayacağız arkadaşlar. Çünkü havuza da girecekler. Hadi bakalım.
Evet. Aa, Lola hala buraları süpürmemiş.
Aa evet, Lola çok yorulmuş arkadaşlar. Evine misafir geleceği için sanırım oturma odasını süpürürken yorulmuş. Öyle değil mi Ada?
Evet.
Evet, elinde süpürgeyle biraz dinleniyor. Bakalım küçük Chelsea de hala uyuyor. Bakalım arkadaşları gelince ne yapacaklar?
<laughs>
Hadi havuzu dolduralım.
Şimdi sen gidelim.
Aa, çimleri sermedik. Evet, çimleri sermeliyiz. Bahçe halımızı sermedik. Hemen bahçe halımızı da serelim.
Evet.
Buradaki havuzu doldurmadan bahçe halımızı serelim Adacığım.
Evet, bence bir havuz.
Tamam, sen, sen getir hemen halımızı.
Tamamdır.
Evet, hemen getir bakalım.
Bak, burada bavul da var.
Evet. Hadi hazırlayalım hemen.
Bu çimi sen al.
Evet.
Bir de ben alayım.
Ser bakalım.
Bu mutfak esas.
Tamam.
İhtiyacımız da yok.
Evet, bahçe halımızı serdik hemen. Evet, havuzumuzu da şöyle koyalım. Evet, Lola arkadaşlarıyla kaydıraktan doğruca havuza doğru kaysın. Ne dersin Ada? Bence harika olur.
Evet.
Birazcık da havuza su dökelim.
Bu kadar yeter.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam, biraz buraya döktük, biraz oraya. Şuraya da bir şezlong koyalım güneşlenmek için.
Evet. Bununla da gelir buraya oturuyor.
Evet ama Adacığım, Lola'nın bahçesine bir de buraya arkadaşlar kum havuzu kuralım. Ne dersin Ada?
Evet.
Harika olur değil mi? Ver bakalım.
Ama ben oradan tersleri oynatamam.
Şu, şuraya kuralım o zaman. Buraya da kum havuzunu kuralım, tamam mı?
Ama sen
Seç bakalım hangisini, bu kumu mu dökeceğiz, bu kumu mu dökeceğiz? Hangisini dökelim Ada?
bu
Evet, bu sefer gri kumu kullanacağız arkadaşlar. Açalım hemen. Evet, dök bakalım. Çevir. Evet. Vur bakalım şöyle. Vur bakalım. Evet, vurdur. Evet, dökülecek. Dökülüyor. Hadi bakalım. Da oynamaya başladı bile. Şurada hemen kürekleri var. Küreğiyle de adacığım dağıtabiliriz şöyle.
küreyle de kazanabiliriz.
Evet. Evet. Buraya lol bebekler de gelebilir aslında kumda oynamaya. Buraya kaydırak da koyabiliriz hayvanlar için adacığım. Ne dersin?
Tamam.
Güzel bir hayvan bahçesi de hayvan parkı da olabilir burası.
Tamam, olur.
Tamam.
Ha.
Evet, şimdi şöyle kaydırak koyalım.
Ben birazcık yüzüme makyaj yapacağım.
Bir de Chelsea'nin evcil hayvanını koyalım.
Ben birazcık yüzüme makyaj yapacağım da.
Hazırlığa başladı mı Chelsea?
Evet.
Tamam, Chelsea makyaj yapacakmış arkadaşlar.
Yüzüme makyaj yapacağım.
Ben de şöyle kulübesini koyayım. Evet, kedi yatağını da koyalım. Tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız hazırız.
Masada hazır sanırım. O kahveler, fincanlar yerini almış. Artık Lola da hazırlansın adacığım. Temizliği bıraksın, Lola da gelsin.
Gel bakalım Lola.
Evet, süpürgeyi de bir kenara koyun. Ortada kalmasın süpürge. Tamamdır.
<laughs> Ben birazcık televizyonda dinleyeceğim ya.
Hadi bakalım.
Bayağı yorulmuşum.
Evet, şezlongda uzanarak bence Chelsea'yi bekleyebilir. Peki bu koltuklar olur mu Ada? Bahçe için.
Olur.
Tamam. O zaman biz de Lola'nın bahçesine böyle koltuklar koyalım.
Ben zaten birazcık da spor yaptım. Ben zaten birazcık spor yaptım.
Ama Chelsea koltukta spor olmaz ki.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ben de koltukta dinleniyorum.
Düdüt düdüt. Ah, birileri geliyor. Kim geliyor? Biz geldik.
Aa, merhaba.
Aa, Chelsea bavuluyla birlikte gelmiş. Acaba içinde neler var?
Merhaba.
Neler getirdin Chelsea?
Merhaba Chelsea.
Merhaba Chelsea, ben de geldim. <laughs> Şöyle oturayım.
Lola sen.
Merhaba Lola. Bahçe çok güzel olmuş.
Merhaba. Evet.
Chelsea'cim, arkadaşlarınızla akıllı akıllı oynayın, tamam mı? Ben daha sonra gelip seni alacağım. Tamam anneciğim, görüşmek üzere. Görüşürüz Chelsea. Arkadaşlarınla iyi oyna lütfen.
<laughs> Ben de bir yanına oturayım.
Hmm. Düt düt.
Misafirliğe.
Aa, bavulunda neler getirmiş Chelsea, bir bakalım.
Bakalım.
Neler getirdin Chelsea bize? Çantalarımı getirdim.
Aa.
Rengarenk çantalarım var.
Aa.
Ayakkabımı da getirdim. Rujum da var. Her şey var. Bu neymiş? Aa, bu bir Barbie bilekliği. Bunu da Ada'ya getirdim hediye. Al bakalım, hedi- hediyeymiş. Adacığım, Chelsea getirmiş sana. Çok teşekkür ederiz Chelsea. Ada, ayakkabılarımı giydirebilir misin benim ayağıma?
Tamam.
Evet.
Ayakkabılarını giydirmeyi sevdiğim ayakkabılarım.
Ayakkabılarını giydir. Gerçekten çok güzel şeyler varmış. Çantası lazım mı peki? Mavi çantam olabilir. Al bakalım mavi çantanı da.
Ayakkabılarımla uyumlu olur.
Evet, valizini de kapatalım.
Ayakkabılarımla uyumlu olur Chelsea'cim.
Evet, şöyle bir kenara bırakalım. Daha sonra giderken kullanırsın Chelsea, tamam mı?
Ayakkabılarımla uyumlu oldu.
Evet, çok uyumlu oldun gerçekten. Valizi nereye koyalım?
Tamam.
Şöyle bir kenara koyabiliriz bak.
Evet, buraya bıraktım. Tamamdır. Hadi bakalım. Önce nerede oynamak istersiniz kızlar? Kumda mı oynamak istersiniz yoksa havuza mı girelim? Ne yapmak istersiniz? Aa, Chelsea nerede? Chelsea neredesin? Aa, arkadaşlar Chelsea saklanmış. Chelsea acaba banyoya mı gitti? Bir bakayım. Chelsea banyoda mısın? Hayır, banyoda değil. Acaba mutfağa mı gitti? Chelsea, aa mutfakta da yok. Chelsea neredesin? <laughs> Saklandım. <laughs> Chelsea, ne yapıyorsun orada? Senden saklandım. <laughs> Havuza girmeye korkuyorum da ben. Havuza girmeye korkuyor musun? Neden? Senin için havuz hazırladık ama. Korkuyorum. Önce kumda oynasak olur mu? Olur. Hadi gel kumda oynayalım o zaman önce.
Tamam.
Chelsea sen de gelecek misin?
Geleceğim geleceğim.
Hadi kuma gidelim. Aa. <laughs> Çok eğlenceli burası.
Kaymış bir kum.
Evet, çok eğlenceli. İsterseniz kalıp da getirdim. Ada kalıplarla oynamak isterseniz. Ne dersin?
Ben kumu kazıyacağım.
Size kalıp da getireyim mi?
Getir.
Bu büyük havuz olmaz. Büyük havuza girmek istemiyorum.
Küçük havuza girebilirsin.
Ama küçük havuz olabilir.
<laughs>
Hem de buradan da kayabilirim ben. Geliyorum. Hop.
Ben de merdivenden tırmanacağım.
Yuhuu. Evet, bu havuz tam benlikmiş aslında. Ben çok sevdim bu havuzu.
Evet. Ben de sevdim. Ama sadece ayaklarımı sokmak istiyorum.
Tamam, sadece ayaklarını sok sen de. <laughs> Çok güzelmiş.
Ben de sadece kayacaktan kayacağım.
Kay bakalım kaydıraktan. Yuhuu.
Kendimi durdurdum.
Çok güzel.
Kendimi